Yani tabii belki demin Mehmet'in açtığı yerden ben de bir iki ekleme yaparak bir genel bir perspektifi belki bu vesileyle ifade etmiş olurum.
Hı hı.
Gerçekten Türkiye'nin tarihine baktığımızda Türkiye'nin tarihinde demokrasi konusu ve deneyimi son derece sınırlı olduğunu görüyoruz. Yani ben hepsi anlatırım. 1946'da çok partili rejime geçildiğinde 50 seçim, Demokrat Parti kuruluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden çıkıyor. Demokrat Parti'nin sembolü demir kırat. Yani demir kırat. Ve bununla halka demokrasiyi anlatıyorlar. Demir bir kere çok sert ve güçlü bir şey yani.
Evet, demir.
Ve attan söz ediliyor. Yani ve bu tuhaf geliyor bana. Yani bu terimlerle demokrasiyi neredeyse <laughs> öğrenmiş bir milletin çocuklarıyız. Dolayısıyla da demokrasiyi sadece ve sadece sandık ve seçimler olarak gören bir milletiz biz. Ama burada sadece bence İslami kesim veya işte ne bileyim ben diğer kesim değil.
Hı hı.
Bizatihi laik kesim de bu konuda benzer biçimde davranıyor.
Hı.
Dolayısıyla da yani ben şahsen yani bu tür tartışmalarda şeyi öne çıkarmak gerektiğini düşünüyorum. Yani gerçekten aydınlanmayı temsil ettiğini düşünen, moderniteyi temsil ettiğini düşünen, laik olduğunu düşünen insan kitleleri bu olaylara sahip çıkması lazım. Bunlar çünkü onların varlık sebeplerini de ortadan kaldırabilecek olan meseleler bunlar. Dolayısıyla da biz demokrasiyi bilmiyoruz. Demokrasi benim anladığım kadarıyla empati yapabilmekten geçiyor zaten.
Hı hı.
Şimdi bakıyorsunuz Filistin'le ilgili İslami kesimde müthiş bir şey var. Ya kardeşim bir dakika ya. Benzer şeyler bizim coğrafyamızda da oluyor.
Evet.
Kürtlere yapılıyor bunlar. Hiç mi empati kuramıyorsunuz yani?
Doğu Türkistan'da da benzer meseleler var.
Anlaşılır gibi değil. Yani çocuklar işte 40, 46 çocuk yanılmıyorsam istatistik olarak doğudaki yani Kürt bölgelerinde, Kürtlerin yoğun yaşadığı yerlerde araçlar altında kalarak öldüler, ezildiler. Yani şimdi böyle bir ilişki var ve biz bu ilişkiyi düşünmüyoruz, bilmiyoruz bile neredeyse yani bilmiyoruz bile. Yani dolayısıyla da ben evet demokrasi konusunda gerçekten çok geri bir toplumuz. Demokrasinin ne olduğunu bilmediğimiz gibi öğrenmeye de çalışmıyoruz. Batı'ya özeniyoruz ama Batı'daki mesela görüyoruz. Şimdi laik kesim Fransa'da diyelim veya İsrail'de bile Filistin konusunda kendi hükümetlerine karşı çıkan yürüyüşler yaptılar.
Tabii. Protesto yapıyorlar.
Ya Filistin bayrağı açtılar.
Evet.
Evet.
Olabilir mi? Yani savaş içinde olduğu karşı.
Şimdi
Netanyahu'yu protesto ediyorlar.
benzer bir şey Allah aşkına burada görebiliyor muyuz? Mesela laik kesimden, İslami kesim
Mümkün değil.
İşte Müslümanlık ortak paydası çerçevesinde bir şey söylemeye çalışıyor ama asıl özgürlükler bağlamında bir söyleyeceği lafı olan laik kesimin sessiz kaldığını görüyorum ben şahsen. Muhtemelen Erdoğan'ın işine yarayan bir şey olmasın diye düşünmüş olabilirler, düşünüyor olabilirler.
Ama bu şeye benziyor sanki. Üçüncü kez adaylığı hususunda da işte neden yeterli tepki gösterilmedi denilmişti.
Evet.
Yine hani mağdur duruma düşürmeyelim, o kazanıyor psikolojisinden dolayı
Evet.
Ya aslında bunlar tabii.
yapıyoruz denilmişti. Ona benziyor sanırım Erol.
Evet.